Merhabalar değerli aday öğrencilerimiz. Ben Malatya Turgut Özal Üniversitesi Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ersan Çiftci. Fakültemiz on sekiz Nisan iki bin on dokuz tarihli resmi gazetede yayımlanan karar ile kurulmuş olup iki bin yirmi iki bin yirmi bir akademik yılında eğitim öğretime başlamıştır. Kurulduğu günden bu yana büyüyen yapısıyla her yıl daha fazla öğrenciye ulaşmaktadır. İlk olarak sahne sanatları ve görsel iletişim tasarımı bölümlerine öğrenci alımı yapılmış. Ardından iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki akademik yılında müzik bölümümüz, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılında ise mimarlık, resim ve radyo, televizyon, sinema bölümlerimiz eğitim hayatına başlamıştır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı itibariyle mimarlık bölümü yerine açılan iç mimarlık bölümümüz ilk öğrencileri ile eğitim öğretime başlamıştır. Fakültemiz yalnızca lisans düzeyinde değil, lisansüstü eğitim alanında da aktif bir şekilde faaliyet göstermektedir. Üniversitemizin lisansüstü eğitim enstitüsü bünyesinde görsel iletişim tasarımı lisans programlarımıza bağlı olarak yürütülen İletişim Bilimleri Anabilim Dalı Yüksek Lisans Programı ile, e, yine müzik lisans programımızın devamı olarak Müzik Anabilim Dalı Yüksek Lisans Programımız bulunmaktadır. Bugün itibariyle fakültemizde üç profesör, yedi doçent, yedi doktor öğretim üyesi, bir öğretim görevlisi, üç araştırma görevlisi, dokuz idari personel görev yapmaktadır. iki bin yirmi dört Y K S tercih kılavuzunda fakültemize toplam iki yüz on üç kontenjan ayrılmıştır. Bu kontenjanlar görsel iletişim tasarımı elli iki, iç mimarlık kırk, radyo, televizyon ve sinema kırk, müzik, resim ve sahne sanatları bölümlerimize ise yirmi beşer öğrenci olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi dört yirmi beş akademik yılında aktif olan bölümlerimizde toplam dört yüz yetmiş altı öğrencimiz öğrenim görmektedir. Bu yıl öğrenci sayımızın beş yüz seksene ulaşması beklen-, beklenmektedir. altı Şubat iki bin yirmi üç depremleri sonrası fakültemiz Battalgazi ilçemizdeki yerleşkemizden Yeşilyurt il-, ilçemizdeki yeni binasına taşınmıştır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına burada devam edilmektedir.
Yeni binamız modern sınıflar, donanımlı atölyeler, bilgisayar laboratuvarları, çalışma ve prova odalarıyla yüz yirmi kişilik çok amaçlı salon ile tüm eğitim öğretim ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde tasarlanmıştır. Ayrıca konteyner alanında fakültemize tahsis edilen uygulamalı bölümlerimize ait ek atölye ve dersliklerimiz de mevcuttur. Fakültemiz yerel, ulusal ve uluslararası düzeyde pek çok projeye imza atmaktadır. Sergiler, konserler, tiyatro oyunları, belgeseller ve kısa filmler gibi birçok sanatsal etkinlikler düzenlemekteyiz. En son olarak fakültemiz ev sahipliğinde Mayıs iki bin yirmi beşte altıncı Uluslararası Sanat ve Estetik Sempozyumu başarıyla gerçekleştirilmiştir. Mezunlarımız sinema, televizyon, sahne sanatları, müzik, resim, tasarım, iç mimarlık ve reklamcılık gibi pek çok alanda kamu ve özel sektörde iş imkanı bulabilmektedirler. Fakültemiz sanat, tasarım ve mimarlık alanlarında üretken, yenilikçi ve öncü bir eğitim kurumu olmayı hedeflemektedir. Kültürel, ulusal ve milli değerlere duyarlı, uluslararası vizyon sahibi, özgün ve disiplinler arası projeler üretebilen sanatçılar, tasarımcılar ve araştırmacılar yetiştirmek öncelikli amacımızdır. Bu hedefler doğrultusunda dinamik, üretken ve genç akademik kadrosuyla sürekli gelişen ve büyüyen fakültemize sanatın farklı alanlarında kendini geliştirmek, hayallerini gerçekleştirmek isteyen tüm öğrencilerimizi bekliyoruz. Malatya Turgut Özal Üniversitesi Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi olarak sizleri geleceğin sanatçıları, tasarımcıları ve yaratıcı profesyonelleri olmak için aramıza davet ediyoruz.